Olamaz, olamaz. Efekan'ı öldürmüşler. Anne, baba evde misiniz? Çok kötü bir şey oldu. Anne, baba neredesiniz? Çıkın, neredesiniz?
He, Ali ne oldu oğlum? Birine bir şey mi oldu? Neden bu kadar çok bağırıyorsun?
Anne, baba biliyorsunuz ki efekan mafyalığa soyunmuştu. Hatta Kemal amca mafyayken kullandığı bir ev vardı. O eve geçmişti. Kerem komiser bu sabah Efekan'ı öldürmüş.
Nasıl yani? Şimdi efekan öldü mü? Olamaz.
Ne? Efekan mı öldü? Canım oğlum benim. <laughs> Canım oğlum.
Evet, evet canım ailem. Bunu kim yapmış biliyor musunuz? Kerem komiser. Neymiş? Efekan kaçıyormuş. Onları tuzağa düşürüyormuş. Ama benim duyumlarıma göre efekan hiç kimseye zarar vermemiş. Yani bir kuşu bile incitmemiş. Sadece büyük bir kamyondan büyük bir altın çalmış. Yani sadece hırsızlık var işin içinde. Bu ölümü mü hak ediyordu sizce?
Olamaz, olamaz. Hayatım boyunca en çok korktuğum şey başıma geldi. Şimdi ne yapacağız biz?
Efekan'ı mezarlığa gömmüşler herhalde. Bence bir gidip bakalım. En azından her şeyden sonuna kadar emin olmuş oluruz.
Evet, hadi gidelim. Oğlumun mezarını görmek istiyorum.
Hadi beni takip edin canım ailem. Sizi Efekan'a götüreceğim.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Ama bu iş böyle olmamalıydı. Yani ufak bir hırsızlık suçundan kimse kimseyi öldürmemeliydi.
Evet, suçluysa hapse atardı. Öldürmek de ne?
Evet, işte geldik canım ailem. Efekan'ın mezarı burada bir yerde. He, işte şurada. Evet, canım kardeşim benim. Nasıl kıydılar sana, nasıl? Seni hapse atmak yerine nasıl öldürürler?
Benim oğlum ölmeyi hak etmedi. Arda, bunun intikamını al lütfen.
Evet babacığım, bu işin sonu böyle olmamalıydı. Kardeşim ölümü hak etmemişti. Her ne kadar mafyalık işine girse de sonu ölüm olmamalıydı.
Bir de bu işin aslını astarını Kerem komiserden dinlememiz lazım. Eğer gerçekten her şey senin anlattığın gibiyse Ali, o Kerem komisere yaşatmam. Yani o adam sağken benim oğlum burada mezarda olacak ha. Öyle bir dünya yok.
Evet baba, gidelim, her şeyi yüzüne yüzüne vuralım. Eğer gerçekten söylediklerimizde haklıysak, yani ben duyduklarımda haklıysam Kerem komiser bugün ölmeli.
Hadi o zaman doğru Kerem komiserin yanına. Aşkım Elif sen eve geç. Ben sana her şeyi gelip haber vereceğim, merak etme.
Çok dikkat edin aşkım. Aynı zamanda intikamımızı da almayı unutmayın.
Merak etme anneciğim, babam almasa bile bu intikamı ben alacağım, sana söz veriyorum.
Evet, sonunda geldik. Bir de şu gerçekleri Kerem komiserden dinleyelim bakalım. Acaba hangisi doğru hangisi yalan?
He Arda, Ali, ben size gelmek istiyordum ama cesaretimi toplayamadım.
Senden sadece duyduklarımın doğru ya da yanlış olup olmadığını öğrenmeye geldim. Bana bak Kerem komiser, oğlumu suçsuz yere sen mi öldürdün?
Ben öldürmedim ama vur emrini ben verdim. Polis arkadaşlarımızdan biri yaptı. Çünkü Efekan galiba bizi tuzağa götürüyordu.
He, bana baksana sen. Sen bizden bir can aldın. Bundan sonra biz nasıl yaşayalım he? Yani ihtimallerle siz insan mı öldürüyorsunuz? Tuzağa düşürüyordu galiba ne demek?
Sonuçta benim oğlum insan mı öldürdü, polis mi öldürdü? Size bir zarar mı verdi? Ufak bir hırsızlık yapmış olabilir. Bunun cezası ölüm olmamalıydı. Onu hapse de atabilirdin. Evet, ben de bunun pişmanlığı ve mahcubiyetini yaşıyorum. O yüzden de evinize gelemedim. Yani ayak basamadım o eve. Bilmiyorum, çok pişmanım. Bakın, ben böyle olmasını istemezdim. Ama Efekan gerçekten bir suçluydu. Hırsızlık olsun ya da olmasın. Sonuçta büyük bir çete kurmuştu.
İyi tamam, o zaman ben de çıktığım gibi bir çete kurayım, gel beni de öldür. Böyle bir dünya düzeni mi var? Nerede görülmüş böyle bir şey? Onu hapse atardın, ben de gelip sana derdim ki Kerem komiser gerçekten iyi yaptın derdim. Ama sen benim oğlumu benden kopardın.
Çok üzgünüm, çok pişmanım. Arda, Ali, lütfen beni affedin.
Üzgünüm, seni benim ailem affetse ben affetmem. Kardeşimin intikamını en acı şekilde alacağım. Değil mi baba, sen de söylesene.
Evet, oğlumun intikamını en güzel şekilde alacağım. Sadece bugün acımı yaşamak istiyorum. Şehirde beni gören herkes bana sırtını çeviriyor. Ne yapacağım ben böyle bilmiyorum. Canım ailem, ben geldim.
He, Kerem sen bir de utanmadan bu eve geliyorsun öyle mi? Efekan'ı neden öldürdün he? Öldürmek zorunda mıydın?
He, nasıl yani? Canım ailem, siz de mi bana böyle davranacaksınız? Şehirdeki beni gören herkes bana sırtını çeviriyor. Lütfen siz yapmayın.
Üzgünüz baba. Yani sana baba derken bile utanıyorum. Okulda herkes bize kötü davranıyor. Baldi öğretmen özellikle o bize çok kötü şeyler, ağır şeyler söyledi. Hem de bunların hepsini senin yüzünden söyledi.
Evet, bu şehre ne kadar kötü insanlar geldi. Mafyalar geldi geçti. Hiçbirini öldürmedin. Hepsini hapse attın. Ama Efekan abi ölümlük bir şey yapmamıştı.
Ben de aynı fikirdeyim baba. Yani gerçekten onu öldürerek çok büyük bir hata yaptın. O yüzden de bence komiserliği falan da bırakıp bu şehri terk etmelisin. Biz de artık seni görmek istemiyoruz.
Nasıl yani? Siz ciddi misiniz?
Evet, sana bir tepki göstermezsek insanlar sana yaptığını bize de yapacak. ÇOCUKLAR okuldan kovulacak, ben işimden olacağım, para kazanamayacağım.
Aslında çok haklısınız. Elveda canım ailem, ben gidiyorum. Lütfen beni unutmayın. Şunu sakın unutmayın. Sizi çok seviyorum. Çok özleyeceğim.
Üzgünüz baba, üzgünüz. <laughs> Biliyorum babam çok pişman ama bu hiçbir şeyi değiştirmez.
Maalesef çocuklar, babanızın pişmanlığının ben de farkındayım. Ama bu şehirde bu şekilde artık olmaz.
Evet, babam haberlere bile çıktı. Zaten bu şekilde devam etseydi yarın öbür gün komiserliği elinden alınacaktı. Babamın bu şehirden gitmesi artık çok daha mantıklı. Seni çok özleyeceğim babacığım. Yani bunu istemeyerek yapıyoruz. Artık kendi başımızın çaresine bir şekilde de olsa bakacağız.
Evet Ali, şu an çok güzel yerdeyiz babacım. Kerem komiseri buraya çağırıp ona burada istediğimizi yapabiliriz. Şimdi hemen telefonunu çıkar ve Kerem komiseri ara.
Tamam babacığım ama bizim olduğumuzu anlamaması lazım. Eğer anlarsa bunun bir intikam için olduğunu anlayıp buraya gelmeyebilir. Ben şimdi ayarlayacağım.
Alo, merhaba, Kerem komiserle mi görüşüyorum? Biz çok büyük bir trafik kazası geçirdik. Acil buraya gelmeniz gerekiyor. Şehrin girişindeki tünelden çıkın. Hemen sağ taraftayız.
He, Ali aferin babacım, çok güzel rol yapıyorsun. Kerem komiser senin olduğunu anlayamaz ve hemen buraya gelir.
Peki Kerem komiser, biz burada bekliyoruz. Acele ederseniz çok seviniriz. Çünkü galiba silahlı adamlar etrafımızda olabilir.
Aferin babacım, aferin, devam et. Kerem komiser az sonra buraya damlar. Galiba çok büyük bir olay var. En azından bir şeylerle ilgileneyim de şu fikirler aklımdan çıksın. Yoksa bu şehri terk edip gideceğim. Ailem beni istemiyor artık. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bir süre polis merkezinde yaşarım. Sonra artık kendime ufak bir ev tutup başka bir evde yaşamaya başlarım. Gidelim bakalım bu olay neymiş? Aslında böyle ufak tefek olayların çıkması iyi oldu. Kafamın dağılmasını sağlıyor. Zaten artık bu şehirde beni tanıyan insanlar bir olay olduğunda asla beni aramazlar. En iyisi böyle yabancılar aradığında gideyim ki kafamı bir şeylerle dağıtabileyim. Evet, işte geldim. Tünelden çıktım, tamam, sağ taraf dedi. He, Allah Allah, burada bir şey yok. Ne oldu, bunlar beni kandırdı mı acaba?
Ali hazır mısın babacım? Geliyor. Şimdi önüne atlayacağız. Hop dur bakalım. Gel buraya Kerem komiser. Seni arayan bizdik.
He, nasıl yani? Siz miydiniz? İyi de ben farklı bir çocukla konuştum.
İşte o çocuk bendim. Merhaba Kerem komiser, biz yolda kaldık, yardım et lütfen.
Demiştim hatta hatırlarsan. Seni buraya kardeşimin intikamını almak için çağırdım.
Hadi oyalanma, arabadan in. Ali, Arda, ne söyleseniz haklısınız. Çok özür dilerim, çok pişmanım. Biliyorum ki pişmanım demem hiçbir şey değiştirmeyecek. Ama lütfen yapmayın. Zaten ailem de beni evden kovdu. Çocuklarım bana artık beni istemediklerini söyledi. Zaten çok fazlasıyla yaralıyım. Beni daha fazla yaralamayın. En kısa zamanda bu şehri terk edip buralardan gideceğim.
Sen gidince benim oğlum Efekan geri gelecek mi? O bir kere öldü. Sen dünyanın öbür ucuna da gidip taşınsan benim oğlumu geri getiremezsin.
Biliyorum, biliyorum da Sizin için ne yapabilirim ki? Lütfen bana bir şey söyleyin, onu yapayım.
Bizim için, canım ailem için yapabileceğin tek şey Efekan'ın yanına gitmek. Yani ölmek.
Öldürün o zaman. Öldürün de bu acıyla daha fazla yaşamayın. Zaten seni buraya öldürmek için çağırdım Kerem komiser. Artık senin gibi bir adam benim şehrimde, benim olduğum şehirde olamaz. Çünkü sen benim oğlumun katilisin. Onu hapse atabilirdin. Atsaydın asla sana kızmazdım. Haklısın derdim. Ama onu öldürdüğün için artık hiçbir kaçışın kalmadı. Oğlum, korkarsan gözlerini kapat. Şu an Kerem komiseri öldürüyorum. Evet. Evet, bitti. Efekan'ın intikamını aldık.
Biliyorum bunu yaparken çok üzgünüz babacım ama bundan başka şansımız yoktu. İntikam için seni birazcık ben zorlamış olabilirim ama gerçekten beni de anla. Benim en sevdiğim kardeşimdi o. Çok seviyordum Efekan'ı.
Haklısın babacım, haklısın. Olması gereken buydu. Kerem komiserin ne yapıp ne edip ölmesi gerekiyordu. Çünkü bu intikam başka hiçbir şekilde alınamazdı. Dünyanın öbür ucuna gitse bile asla ama asla içim soğumazdı. Olamaz, saldıracak bize. Rüzgar kaç kaç. Vallahi Kerem komiser köpeğe dönüşmüş. Rüzgar, ne yapacağız oğlum şimdi, ne yapacağız? Bilmiyorum, çok tehlikeli duruyor. Arda şuna bak, eğer bizi yakalasaydı var ya çok fena yapardı, nasıl havlıyor baksana. Harbiden ya, açmış ağzını oradan bize bakıyor. İyi de Kerem komisere birden ne oldu? Anlamış değilim. Ulan nasıl olur bu? Acaba onu benim köpeğim ısırdığı için böyle dönüşmüş olabilir mi? Bu çok tehlikeli bir durum. Ne yapacağız şimdi Rüzgar? Acilen akıl ver. Kerem komiser de havlayıp duruyor. Buradan gitmiyor. Allah'ım yardım et bize lütfen. Herkese selamlar arkadaşlar. Köpeğim Paşa'yı sevdiniz mi? Sizce de süper bir hayvan değil mi? Onu çok seven herkes lütfen yorumlara Paşa kalp yazabilir mi? Bir de arkadaşlar kanala abone olup bu videoya like atarsanız köpeğim Paşa'yı ve beni çok mutlu edersiniz. Havlama artık, havlama. Arda, aklıma bir şey geldi. Bence bizim köpekleri bunun üstüne salalım. Neyse, biz şimdi içeri girelim. Bizi balkonda görmeyince muhtemelen gidecek buradan. Gittikten sonra güzel bir hain pusuyla, planla yani onu tuzağa düşürebiliriz. Köpeklerimiz bir şekilde onu ısırırsa belki de ölüp gider. Yoksa o bizi öldürecek, baksana. Hadi gel gel, vakit kaybetmeden içeri geçelim. Umarım bizi görmeyince buradan defolup gider. Oğlum yoksa bu bizi paramparça edecek.
Aynen gitmiş gibi duruyor ama yine de bir camdan baksak iyi olur.
Kapının önü boş gibi duruyor. Herhalde gitti ya. Ne yapalım, çıkalım mı? Rüzgar, ev senin evin oğlum. Hadi aç kapıyı bak bakayım. Gitmiş gibi duruyor ama.
Ya tamam tamam gitmiştir işte. Ben hemen Cesur'u alayım. Cesur'u aldıktan sonra bir an önce çıkalım buradan.
Ya ne korkak adamsın Rüzgar. Senin evinde bile ben kahramanlık yapıyorum. He, sağ sol temiz. Hadi gel. Git şu Cesur'u bir an önce al gel. Paşayı da alıp bir an önce işe koyulalım.
Tamam şimdi geliyorum. Cesur hadi oğlum, büyük bir görev var. Gitmemiz lazım. Hadi sen de bir an önce paşayı çıkar.
Umarım bizim köpekler bu işi halledebilir. Yoksa işimiz iş valla.
Bana bak Cesur, paşayla sakın kavga etmek yok, anladın mı? Siz artık dost olacaksınız. Dost olacaksınız ki yani Kerem komiser köpeğe dönüşmüş. Kerem komiserden bizi kurtaracaksınız. Bu şehrin kahramanı olacaksınız, anladınız mı?
Bana bak paşa, şimdi senin çok büyük bir görevin var. Eğer Cesur'la kavga etmeye kalkarsan yemin ederim seni kapının önüne koyarım, haberin olsun. Umarım beni anlamışsındır. Hadi gel bakalım, şimdi gidiyoruz. Tamam Rüzgar, tembih ettim. Cesur'la kavga etmeyecek. Hadi bir an önce koyulalım yola. Bu Kerem'i bir yerde bulmamız lazım. Yani bu adam nasıl köpeğe dönüştü bilmiyorum ama acilen bu durumu çözmemiz lazım.
Vallahi Cesur'la Paşa'nın bu işi halletmesi lazım Arda. Çok güçlü hayvanlar bunlar. Umarım onu bir yerde yakalarız da bizimkiler işini bitirir.
Çok tehlikeli bir hal almaya başlamış. Isırdığı kişiler köpeğe dönüşüyormuş. Her neyse şu çöplüğe bakalım. Hı, işte burada. Paşa, Cesur saldırın. Çok güçlü duruyor ama bizim köpeklerimiz yanımızda olduğu için bize şu an saldırmaya cesaret edemiyor. Paşa, Cesur, hadi oğlum saldırın ve Kerem'in işini bitirin.
Bizim Cesur biraz korkaktır ama umarım Paşa ile birlikte bu işi halledebilirler. Saldırın oğlum, saldırın.
Saldırın saldırın, durmayın. Hı, kaçıyor işte. Paşa, Cesur, yakalayın onu lütfen çocuklar, hadi. Evet koşmaya başladılar, az sonra yakalarlar da. Bizim onları şu anda takip etme şansımız yok.
Nereye gittiklerini nasıl bulacağız? Eyvah, köpekler kaybolacak.
Hayır hayır saçmalama. Hadi gel benim evin oradan direkt arabayı alalım. Yürüyerek aramaya kalkarsak üstünden saatler geçer. Onları arabayla hemen buluruz.
Ve Arda ve Rüzgar'ın köpeği Cesur'la Paşa Arda ve Rüzgar'ın verdiği görevi en iyi şekilde tamamlamışlardı. Köpeğe dönüşen Kerem komiseri ısırıp kavga edip onu öldürmüşlerdi. Ve artık Kerem komiserin köpeğe dönüşmüş hali öldüğü için belki de eski haline tamamen geri dönüp köpeğe dönüşmeden önceki haline dönüp uykuya devam ediyor olacaktı.
Umarım şimdi bizimkileri bulabiliriz. Allah bilir Kerem komiserin köpeğe dönüşmüş halini nereye kadar kovalamışlardır. Umarım şurada yakın bir yerdedirler de onları bir an önce buluruz. Acaba sonuç ne oldu? Bizimkiler Kerem komiseri öldürebildi mi? Vallahi umarım öldürebilmişlerdir. Yoksa Kerem komiser gücünü kullanıp bizimkilerin ikisini birden öldürmüş olmasın da. Aman ya aman, çok tehlikeli olur vallahi. Bizim köpekler de giderse işimiz biter Arda. Evet, harbiden de öyle Rüzgar, doğru söylüyorsun. En son bu bölgeye doğru kaçıyorlardı. Şimdi sağa sola çok dikkatli bakın. Her an her yerde karşımıza çıkabilirler. Hı, hayır ya, hiçbir yerde yoklar. Burada zaten AVM güvenlikleri var. Onları asla içeri almamıştır. Neyse, buradan dönüp diğer tarafa bakalım. Umarım kuytu köşeye girmemişlerdir. Onları göremeyeceğimiz bir yerdelerse eyvah, o zaman işte sıkıntı var demektir. Parkın oradan da mutlaka geçmişlerdir. Buralara da dikkatli bakınalım. He, işte orada. Evet, bizimkiler başarmış Rüzgar. Gerçekten de Kerem komiserin köpeğe dönüşmüş halini öldürmeyi başarmışlar. İyi de bizimkiler nerede? Acaba Kerem komiseri öldürdükten sonra korkup kaçtılar mı? Ya da yani burası aslında yakın bir mesafe. Buradan bizim evi bulabilirler. Eyvah Arda, acilen evin oraya dönmemiz lazım. Umarım köpeklerimiz geri dönmüştür. Oğlum şöyle düşün, dönmedilerse bile şehirde bir yerdedirler. Mutlaka onları bulabiliriz. Yarın gündüz gözüyle de bakarız. Her neyse, işin ucunda Kerem komiserin köpeğe dönüşmüş halinden kurtulduk ya. Gerisi benim için önemli değil valla.
Hı, Allah ne oluyor? Üstümden tır geçmiş gibi uyandım. Allah'ım, tüm bu yaşadıklarım kabus muydu yoksa başka bir şey miydi? İnanılmazdı ya, ne kadar da kötüydü. Aa, her yerim çok kötü ağrıyor. Ulan uykumda ne oldu bana? Üstümden tır falan mı geçti benim? İyi de Aslı nerede? Çocuklar nerede? Allah'ım kafayı yiyeceğim şimdi, başıma gelenlere bak. Çocuklar burada mısınız? He, burada da kimse yok. En iyisi aşağı inip bakmam lazım. İyice korkmaya başladım. Nerede bunlar, nerede? Kafayı yiyeceğim şimdi. Allah Allah, burada da hiç kimse yok. Televizyon da kapalı. Aslı, çocuklar neredesiniz? İyi de nereye gitmiş olabilirler ki? Yok yok, şehirde bir sessizlik, bir gariplik var. Aslı, aşkım, çocuklar neredesiniz? En iyisi gidip fakirle konuşmam lazım. Yani bir gariplik olduğu çok belli.
Kolumdaki yara da gitgide acımaya başladı. Aa, çok kötü durumdayım. Aslı, aşkım evde misiniz? Neredesiniz? Nerede? Yok yok, zili duymuyorlar. En iyisi içeri dalmak.
Olamaz. Kerem komiser, neredesin sen?
Fakir, ne oldu, ne bağırıyorsun oğlum, dur bir dakika. Aslı, bebek asker, aşkım siz burada ne arıyorsunuz? Ben her yerde sizi arıyorum. Neredesiniz siz, ne yapıyorsunuz burada?
Kerem aşkım, sen nasıl düzeldin? Köpeğe dönüşmüştün. Evden kaçtık. Hatta haberlere bile çıktın. Bir yaşlı bir amcayı ısırdın. O da senin sayende köpeğe dönüştü. Ama tüm bunlar nasıl oldu?
Çok korkunçtu baba. Tüm bunlar başımıza nasıl geldi? İyi de sen eski haline nasıl döndün?
Allah Allah, siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Siz şu anda benim rüyamdan bahsediyorsunuz. Kabus gördüm. İyi de siz tüm bunları nereden biliyorsunuz? Galiba lanetleniyoruz. Bir şeyler oluyor.
Kerem komiser, ne oluyor, sen kendinde misin? Yoksa buraya gelen senin kötü ikizin mi? Vallahi şu an seni öldürmek istemiyorum. Acilen yani bizi inandır, yoksa seni öldüreceğim. Evet fakir, doğru söylüyorsun. Bu Kerem'in kötü ikizi olabilir. Şimdi köpeğe dönüşüp bizi ısıracak olmasın. Eyvah, bittik biz.
Ya hayır diyorum, hayır. Yemin ederim ben kötü ikiz falan değilim. Ben Kerem komiserim. Az önce uykumdan uyandım. Her yerim o kadar ağrıyor ki üstümden tır geçmiş gibi. Sizi her yerde arıyorum Aslı. Sonra şehirde bir gariplik olduğunu anladım. Fakire gelip sormak istedim ve sizi burada buldum. Yani başıma gelenlerin hepsi bu kadar. Hadi canım ailem, evimize gidelim.
Gidelim gitmesine de babaya bir daha köpeğe dönüşürsen o zaman ne yapacağız? Yani seni köpek ısırdığından beri kendinde değilsin. Baksana yaran hala kanamaya devam ediyor. İyileşmiyorsun. Muhtemelen yine köpeğe dönüşeceksin.
Bebek asker, doğru söylüyorsun anneciğim. Kerem, biz hiçbir yere gelmiyoruz. Defol git, yoksa bir daha köpeğe dönüşüp bizi mi ısıracaksın? Hayır fakir, bir şeyler yap, kurtar bizi bundan.
Hayır, bana inanın. Yemin ederim siz şu anda benim gördüğüm kabustan bahsediyorsunuz. Birisi bizi çok kötü lanetledi. Allah kahretsin. Lütfen bana inanın. Hadi evimize gidelim aşkım. Hadi.